Biz tek anne ve tek baba olan Hazreti Havva'dan çoğaldık geldik diyorsunuz.
Evet.
Annemiz bir, babamız bir. Bütün insanlığın anne babası bir diyorsunuz.
Bir, evet.
Ama şu anda yeryüzünde yüzlerce çeşit insan var. Huyları farklı, şekilleri farklı, renkleri farklı. Bu gösteriyor ki bir tek anne baba zamanla yüzlerce çeşit ırkı, çeşidi doğurmuş. Bu evrime güzel bir delil değil mi hocam?
Güzel bir soru. Peki ben aynı soruyu size sorayım. Siz diyelim mesela yenge hanımla beraber sizden çocuklar olmayacak mı? Peki kıyamete kadar şimdi biz sizin neslinizden böyle artık çoğalarak en nihayet kıyametin kopacağı zamana kadar bütün o gelenler sizin genetik yapınızı taşımayacak mı? Başka insan olmadığını kabul edelim. Hayalen. Sizden üresin mesela. Çocuklar bu şekilde çoğalsın. O ilk Hazreti Adem babamız yaratılışında olduğu gibi Cenab-ı Hak da müsaade etsin mesela yakın evliliklere. O zaman ettiği gibi. Şimdi ne olacak? Şimdi kıyamete kadar gelenler sizin genetik yapınızı taşımamış olup olmayacak mı?
Tamam, taşımış olacak.
Geriye doğru baktığınız zaman Hazreti Adem için de yine durum aynı.
Ama işte çevre şartlarının etkisiyle farklı farklı şeyler ortaya çıkar diyorum.
Ha bak güzel. Şimdi o DNA'lar diyelim, genetik yapı. Şimdi buraya yüklenen o kadar çok bilgi yüklemek mümkün ki şifreyle. Bir yerde okudum diyor o 100 metrekare çapında buradan aya kadar yükseklikte biner sayfalık ansiklopedi hayal edin. Genetik yapıya yüklenen bilgi diyor bu kadar ansiklopedi ancak bunu alabilir. O genetik yapıya yüklenen bilgi çok fazla. Şunu sorabilirsiniz. Bu kadar farklı renk, ırk nasıl ortaya çıktı?
Yani
Şimdi bütün renkler, bütün karakterler bir anda kendini göstermez. Diyelim mesela gökyüzünde yıldız var değil mi? Gece görüyoruz. Gündüz neye göremiyoruz? Güneş var. Bize işte dominant diyoruz. O baskın diyoruz onu. Biyolojide ona dominant diyoruz. Yani o dominant karakter, baskın karakter, çekinik karakter, resesif karakterleri baskılıyor. Mesela diyelim ki uzun boyluluk kısa boyluluğa baskındır. Şimdi siz uzun boylusunuz. Yenge hanım da kısa boylu. Şimdi sizde meydana gelen çocuklar uzun boyludur. Niye? Çünkü uzun boyluluk dominanttır. Ama bir süre sonra sizin diyelim torununuzdan birisi kısa boylu birisiyle evlendiği zaman onda kısa boyluluk geninde olduğu için onların çocuklarında yaklaşık %50'ye yakın kısa boylu olma ihtimali vardır. Bu giderek böyle kabileler birbirinden insanlar çoğaldıkça, farklı alanlara çekildikçe o kabilelere, gruplar kendi içinde üremeye başladılar. Çoğalmaya başladılar. Kendi içinde çoğalmaya başlayınca oradaki bir takım çekinik karakter, dominant karakterler zamanla elimine oldu. Resesif karakterler de ortaya çıktı. Dolayısıyla o tarzdaki yapılar görünür oldu. Mesela sizin diyelim genetik yapınızda yeşil gözlülük de vardır, kısa boyluluk da vardır, kahverengi gözlülük de vardır. Farklı renk karakterler sizde vardır. Ama onlar sizin evlatlarınızda çıkmayabilir. Ama onların neslinde ileride o resesif karakterler kendi resesif karakteri taşıyan birilerle evlendiği zaman onların ortaya çıkma oranı belli oranda yükselir ve kendini gösterir.
hocam çok güzel bir cevap oldu ya. Demek ki insanın yaratılışında, geninde kıyamete kadar gelecek olan neslini taşıyabilecek kadar bilgi var demek. Ve Hazreti Adem'le Hazreti Havva validemizden sonraki gelecek olan bütün nesiller aslında Hazreti Adem ile Hazreti Havva validemizin gen havuzunda vardı.